Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi futbol sahasındayım. <laughs> Biraz komik gözükebilir. Ve bir vuruş yapacağım. Bakın gösteriyorum. Gol olmayacağını biliyorum. Ama olsun yine de. Buradan buraya kadar vurmaya çalışacağım. İnşallah gol olur. Çünkü çok küçük kaleler. Aslında gol olma ihtimali %0 olabilir yani. Hadi oğlum. Yes! Yes, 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 yes. Yes. Quaresma'ya bizi. Abi çok iyi vurdum ya. Abi çok iyi vurdum ya. Az önce vuruşum var ya. Bir de şuradan deneyeceğiz. Çok yukarıya. Devam ediyor. 2-0. Az önceki vuruşum inşallah gözükmüştür. Şimdi abi çok kötü gittin ya. Ama şimdi Trivela deneyelim. Hadi bakalım. Trivela'dan gol. Quaresma gibi. Hazır mıyız? Gördüğünüz gibi top. La! Nasıl? Hayal kırıklığı. Şu direkler kaldırırsın. Taş koyalım ya. Yok oradan da artık lan. Of. Bu nasıl kale ya? Arkadaşlar az önce yani kale dibinden üst direğe vuran adam çıktı karşımıza. Buradan vuruyoruz. Bok gibi gitti. Bok gibi gitti. Bu ne ya? O vuruşu bir daha şuradan deneyeceğim. Hazır mıyız?
Gol! Nefis bir gol. Nefis bir gol. Nefis. Of. Adamların serbest vuruşluk. Şimdi ben attım işte bu kadar küçücük kaleye. Tane. Bir tane daha bak. İki tane attık. İnşallah bu da gözükmüştür. Dur, beğeninizi alırım arkadaşlar. Gerçekten bu vuruşlarım çok iyi. Hazır mıyız? Bir tane daha geliyor mu? Yoksa bir tane daha gelir mi? Aga be. Arkadaşlar, şu anlık bu kadar video çekiyorum. Part 2'sini de birazdan yayınlayacağım. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.